I marvel in your eyes, swimming in your sky. Never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. Dusk has turned to dawn, the tidal waves are gone. I found peace in your arms, in your arms. The shadows on the ground no longer tear me down. Nothing can do me harm, do me harm. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah. Saving me, saving me, yeah. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me.
I marvel in your eyes, swimming in your sky. I've never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. Dusk has turned to dawn, the tidal waves are gone. I found peace in your arms, in your arms. The shadows on the ground no longer tear me down. Nothing can do me harm, do me harm. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah. Saving me, saving me, yeah. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart Beats from day one till forever, you'll be saving me. I marvel in your eyes, swimming in your sky. Never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. Dusk has turned to dawn, the tidal waves are gone. I found peace in your arms, in your arms.
Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, yine bir kahvaltı sofrasıyla günaydın. Ben kahvaltımı hazırladım. Bugün söylemiştim, Şahin'in halası gelecek. Güzelce her şeyi hazırladım. Çayım demleniyor. Bir de en sona bıraktım. Geliyorlarmış onlar. Şöyle kaşarlı mantarımız da oluyor. Hatta bunun altını iyice bir kısalım. Ocağım falan battı. Sabah erken kalktım ben. Çünkü dün Sultan ablalar saat on ikide geldiler ama Zeynep halalar şimdi geliyorlar saat onda. O yüzden ben sekizde kalktım. Bu arada dün Sultan yengenin kızı Seçil Kemer'e gitmişti ve Yaren'e böyle mayo almış. Bu da sabah sabah giymek istedi havuzuna girmek için. Ben de altına şort giydirdim. Şey olmasın diye havuza girerken çıkaracağız, değil mi? Bugün seni havuzda te- çekelim mi teyzeleri? Çok güzeldi teyzeleri. Dün Yaren saatlerce havuzunda kaldı.
Bakar.
Evet, orada sonra göstereyim, orada şemsiye de şey yaptı babam. Güneş şey olmasın diye. Kapat kapat şimdi bak, Asya ile şey gelecek, Sena gelecek.
Evet, kahvaltımız da bu şekil. Sigara böreği kızarttım. Biberli domates, patates, yumurta. Sonra yumurtayı kırdım. Sen o biberonu niye oraya koydun? Sabah sabah oturdu, patatesini yedi, nugget'ını yedi. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bugün yine bizim eve misafir geliyor Yaren.
Hı hı.
Hadi iyisin. Her gün biri geliyor.
Hayır. Hayır.
İstemiyor musun?
Amber gelecek buraya oturacak hemen.
Kim gelecek? Önder. Evet, Önder de gelecek. Sena gelecek. Asya gelecek, değil mi?
Aşı gelecek.
Evet.
Hayır. Buraya kim otursun?
Neyse, biz şimdi kahvaltımızı yapalım.
Şerif otursun buraya.
Gelsinler, kahvaltımızı yapalım. Kaşar şey, mantarın altını kapattım. Çayım da demleniyor burada. Hatta altını kapatayım. Gelmeye yakın açarım. Şahin aradı şimdi, bir yirmi dakikaya gelecekler dedi.
Uy, uy, uy.
Öyle. Ha, ben bu arada gideyim çamaşırları toplayayım dışarıda. Ondan sonra cima şey olmasın onların yanında. Yatak odasına koyayım. Dışarısı çok güzel. Hava var. Hiçbir nem yok. Bakın dağların tertemiz gözüktüğünü. Şimdi ben çamaşırları toplayayım. Ondan sonra gelirler zaten.
You'll be, you'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. Dusk has turned to dawn, the tidal waves are gone. I found peace in your arms, in your arms. The shadows on the ground no longer tear me down. Nothing can do me harm, do me harm. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah. Saving me, saving me, yeah.
Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. I marvel in your eyes, swimming in your sky. Never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. Dusk has turned to dawn, the tidal waves are gone. I found peace in your arms, in your arms. The shadows on the ground no longer tear me down. Nothing can do me harm, do me harm. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah.
Saving me, saving me, yeah.
Evet, ben geldim. Ortalığım size göstereyim mi? Bakın ha şuramda havuzu dolduruyordum. Oradan ıslandı şimdi. Yaren'le Şerif şu an havuzda. Kahvaltımızı yaptık. Misafirlerimiz gittiler. Ee, yani Şahin'in halası gitti, öyle söyleyeyim. Geri kalanı şu an annemin evinde. Yani e, hem annemin evi kalabalıktı, hem benim evim kalabalıktı. Yarısı burada kahvaltı yaptı, yarısı orada kahvaltı yaptı. Her neyse şimdi Zeynep halalar gitti. Buralar böyle. Evet böyle. Saat iki buçuk. Ben hemen ortalığı toparlayacağım. Yaren şu an havuzda. Makinem zaten bulaşık makinesi açtım, yıkandı. Şimdi boşaltmayacağım. Akşama boşaltırım. Sadece şimdi ortalığı toplayacağım. Süpürgede tutmam. Onu da akşama tutarım. Şimdi çünkü e, misafirlerin yanına gitmem lazım. Şey olmasın, evde şey yapmayayım diye. E, çamaşır makinem durmuş. Onu asacağım. Makinede kokmasın diye çamaşırlar. Bulaşık makinesini akşama boşaltacağım. Ve şu ortalığı böyle şey yapacağım. Oyuncakları toparlayacağım. Ondan sonra diğer yani büyük eve geçeceğim. E, dolma yapacaklar galiba. Bilmiyorum ya da öyle bir konuştular da belki dolma yaparız diye. Yani saat iki buçuk yemek falan yapılır. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonracığıma saat dört gibi denize belki giderler. Ben de gideceğim ama girmeyeceğim. Öyle bir Yaren, Yaren babam işte babam Yaren'i belki sokarsa sokar. Sokmasa da otururuz. Ee, şu an havuzdalar. Ee, şura, şuraları bir toplayayım. Yaren'e sabah söylemiştim. Sultan abla şey almıştı. Kemerden kızı mayo almıştı. Sabahtan beri zaten üstündeydi. Şu anda havuzda. Şuraları bir toplayayım. Ondan sonra havuzun yanına gidelim. Size havuz partimizi de göstereyim. Zaten birkaç gündür hep havuz havuz havuz. Şimdi şurada Zeynep hala birkaç bir şey getirmiş. Şöyle bir poşet. Beraber bakalım. Ben de bakmadım daha içinde ne var. Ee, telefonu çevirip, şey, telefonu çevirip öyle mi göstersem? Neyse çevireyim öyle göstereyim. Şöyle bir poşetin içinden bu poşette çıktı. Bakalım. Bir tane kahve İzmir'den. Bir kahve. Sonracığıma şöyle drajeler var. En sevdiğim bu bu arada. Kesesine bereket. Buradan da kendisine teşekkür ederim. Bir tane böyle şeker var. Drajeler mi artık şekerler mi? Bir de bu şekerlerden var. Kesesine bereket tekrardan. Bu poşette ne varmış bakalım. Heh, burası da Yaren'inmiş. Poşetleri şöyle yere atayım. Şöyle bir tane tokası çıktı Yaren Hanım'ın.
Sonracığıma. Ay ne kadar tatlıymış. Şunu tek elle çıkaramıyorum ama heh, çıkardım. Şöyle boynuna kolyesi. Bakın. Şöyle kolye ve eline bileklik. Çok da tatlıymış ha. Yaren şimdi bunu inşallah takar. Önce heves ediyor, sonra koparıyor. Ya da ben bunu saklarım. Sonra taksın, şimdi şey yapmasın diye. Sonracığıma bir tane şöyle alt şeyi var. Tight gibi. Bir tane de üstü var. Bakın şöyle pembiş pembiş. Böyle bunlar şimdi yıkarım. Bu zaten Yaren'e olur. Altı biraz. Altı da aslında olur da. Mesela altını daha giydirmem, zaten havalar sıcak. Üstünü giydiririz. Şuna bayıldım. <laughs> Çok tatlı. Bakar mısınız? Sabah da parmağımı kestim ya, bakın. Şurayı tencerenin kapağıyla kestim. Çok kötü yanıyor. Öyle işte. İzmir'den gelen bunlar. Şunu sabırsızlıkla yemek istiyorum ama şu an valla açamam. İşlerim var. Ben bir ortalığımı toparlayayım. Yatak odasının kapısını kapattım. Orası savaş alanı. Çünkü Şahin geç kalktı. Yatağı bile toparlamadım. Burada da pek bir şey yok işte. Ee, şey örtü yıkanacak. Sena küçük kız, yani bir, bir yaşında Zeynep halanın kızı vardı. Çay döktü. Onu şimdi atacağım makineye, yıkansın. O örtüyü de yıkarım. Bir de buralar işte ortalık toplanacak. Bu tarafta fazla bir şey yok. Poşetleri de yere attım. Bu tarafta dediğim gibi bir şey yok. Makinem yıkandı ama onu akşama boşaltacağım. Şimdi zamanım ona hiç yok. Her neyse ben şimdi daha fazla uzatmadan bunları da Şükran teyzeye ayırdım. Bu arada Şükran teyze de gelmişti. Bunları yani e, şimdi isim olarak söylüyorum. Tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. O yüzden e, bu aralar ev bayağı bir kalabalık, öyle söyleyeyim. Bunları da zeytin koyacakmış. Onun için ayırdım. Bu aralar çok çok misafirimiz oluyor. Yani İzmir'den olsun, buradan olsun işte, yani bu aralar öyleyiz, kalabalığız. Yani isim olarak söylüyorum, belki anlamıyorsunuzdur, şey yapmıyorsunuz ama yani sessizliğimin canlı yayın açamıyorum. Malum misafirimiz var ama gittikten sonra hepsini telafi edeceğim. Bu arada bu yani bugünlerde sizi sürekli böyle hızlandırılmış bir video çekiyorum ama idare edin. İnşallah normale döneceğiz.
Power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one till forever, you'll be saving me. Saving me. Yeah, you'll be, yeah, you'll be, yeah, you'll be saving me, saving me, yeah.
Saving me, saving me, yeah. Saving me, yeah, you be, yeah, you be, yeah, you be. Saving me, saving me, yeah. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my heart beats. From day one to forever, you'll be saving me. I marvel in your eyes, swimming in your sky. Never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't handle, but I know I need. One look and I surrender. You're why my
Bu aralar telefonu elime almayı unutuyorum resmen. En son evi süpürdükten sonra ne kadar geçti size söyleyeyim mi? Ee, üç buçuk dört suları mıydı neydi ya da yanlış söylüyor da olabilirim. Şu an saat sekize yirmi var, düşünün. Kaç saat geçti onun üstünden. Buraları hallettim, örtülerini yıkadım, hatta astım, örtüler bile kurudu. Bense telefonu almadım. Ee, şu tabakları, makineyi boşalttım, şu tabakları kaldıracağım. Bunları kaldıracağım, şu tencereye makine atacağım, bunu da makine atacağım. Orada turşu e, bidonu var. Turşu götürmüştüm oraya. Yemeğimizi yedik hep beraber annemlerin orada. Şimdi eve geldim. Bu arada denize de gitmedik. Hani bugün dedim ya denize gideceğiz diye. Denize gitmedik. Ee, saat sekize geliyor. Şimdi üstümüzü giyeceğiz. Nasılsa yemeğimizi de yedik. Bugün yan komşumuzun, geçenlerde de vardı. Ee, kız isteme falan nişan vardı. Bugün de var. <clears throat> O yüzden biraz e, şey, nasıl desem, gürültü var dışarıda. Bunun bir de e, ilerleyen saatlerde daha da gürültü olacak. O yüzden bir kemere gidelim diyoruz hep beraber. Şimdi hazırlanacağız. Babama da soracağım. Düğüne, yani nişana gitmezse bizimle gelir, giderse de biz Sultan abla, ben, işte Gülo teyze, annem falan hepimiz gideriz. Öyle bir tur atarız, geliriz.
Öyle bir size özet geçeyim dedim. Bu aralar böyle bir yoğun geçiyor. Telefonu alamıyorum. Sizinle böyle uzun uzun konuşamıyorum. Videolarım normalde işte otuz dört, otuz beş, işte otuz dakika oluyordu. Bu aralar yirmi beş, işte yirmi, bazen yirmi de olabiliyor. Ee, dediğim gibi elime alamadığımdan, alamadığım için. Yani sürekli onların yanındayım. Hatta Şahin gündüzleri arıyor. Bu arada Şahin'i çok soruyorsunuz. Çalışıyor mu, işe girdi mi? Yorumlarda bunu sık sık görüyorum. Evet, Şahin çalışıyor. Bayağı da oldu. iki hafta, üç hafta hatta geçiyor. İşe girdi. Ee, yani şimdi bir de evde misafir var. Ondan dolayı telefonu evde bırakıyorum. Oraya gidiyorum. Yani şimdi evden çıkıyorum ve geri tekrar eve gelene kadar iki üç saat geçiyor. Şimdi Kemer'e gideceğiz, geleceğiz. En geç saat on, on on bir gibi evde olacağız. Ondan sonra dışarıda çay demliyoruz ve sabah işte iki, üç, bazen dörde kadar oturuyoruz. Zaten büyük ihtimal artık yarın e, öğleden sonra yola çıkacaklar. E, bu akşam büyük ihtimal bende kalacaklar. İşte Sultan abla, Gülo teyze, işte İhsan abi falan salonda işte yere sererim. Malum yerim zaten biliyorsunuz küçük. Burada yatarlar <laughs> çünkü bir misafir aile daha geliyor. İşte e, Antalya'da <laughs> yaşamanın şeyi de bu. E, Antalya'da biliyorsunuz deniz, işte tatil şey olduğu için herkes buraya geliyor. E burada da akrabalar işte biz olduğumuz için genelde annemin evi de büyük olduğu için herkes oraya geliyor. Ee, Sultan ablalar orada zaten. Onlar dediğim gibi belki bugün bende kalırlar. Eğer başka bir yere gitmezseler burada kalırlar ve annemin oraya da başka bir aile geliyor. Onlar da fazla kalmayacağız, kalmayacak. İki gün kalacaklar. Her neyse üç dakika konuşuyorum. Ben şimdi gidiyorum, hazırlanacağım. Ondan sonra Kemer'de sizler için bir şey çekebilirsem çekerim, çekemezsem eve gelirim. Evde görüşürüz. Kapanışımızı yaparız ama büyük ihtimal bir şeyler çekmeye çalışırım Kemer'de. Şimdilik ben gidiyorum. Ya biz Kemer'e gidecektik ama maalesef gidemedik. Çünkü e, bahsettiğim misafirler geldiler. Bayağı bir kalabalığız şu an. Annemin orada çay içiyoruz. Ben de şöyle bir şeyler hazırladım tepsiye. Gidelim bakalım, çayımızı da içelim. Şu an evde e, kaç kişiyiz toplamda? Yani iki evde olacak şekilde neredeyse bir yirmi üç yirmi dört kişiyiz şu an. Baya baya bir kalabalık. Onun işte sekiz dokuzu çocuk, işte altı yaşında, dört yaşında, beş yaşında, on bir yaşında, on iki yaşında. Diğerleri yetişkin. Yani anlayacağınız baya baya kalabalığız ve inanın zamanım yok. Ara ara böyle sizlere çekmeye çalışıyorum fırsat buldukça, ama şu an gidiyorum, tepsimi elime alayım ve misafirlere ayıp olmasın diye gidiyorum. Artık sizinle şimdilik ben gidiyorum. Kapanışta sizlerin yanınıza gelirim inşallah, unutmazsam tabii ki.
Yendi bizi.
Ne oldu? Ne yapıyorsun lan orada? Gidek böyle çıkıyor. Çocuk bir geldi. Anna bana. Anna anna anna. Oldu. Bip bip.
Hadi git, hadi git, hadi.
Hadi Oo! YouTuber ha. O ya YouTuber.
Biliyor, biliyor.
Bak. Dans edin.